Yepyeni bir video ile hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda her zamanki gibi Skin Skin beni yani Alpo var. Bu videonun konsepti şöyle olacak. Şimdi buradan abi eşyalarımızı alacağız. Zırhlar, gece görüşleri, etler, efendime söyleyeyim kazma filan filan. İlk elmas bulan kazanacak abi. Alpo'ya güvenmiyorsanız gidin abi. O da şu an kendi kaydını açacak. Gidin videosunu izleyin. İzleyin abi işte. O oynuyor mu oynamıyor mu veya elmas buluyor mu falan diye ayrılacağız. Öyle olacak yani inşallah. Basalım. Alo. Alo.
Alo.
Hadi başlıyoruz mu?
Aynen, eşyaları alıyorum.
Şöyle eşyalar çekiyoruz abi. Şimdi zaman var mı Alpo?
Zaman ne? İlk bulan ya.
Tamam, ilk bulan şey yapsın zaman. Arkadaşlar bir saat sürecek video.
%90 ihtimalle.
%90 ihtimalle. Şimdi giyelim abi şu zırhları mis gibi. Hı. Elitra falan alsaydık ya. Neyse.
Buraya gerek yok.
Dur bekle oğlum, başladık mı?
Sen başlayak mı?
Başla gitsin. Şimdi arkadaşlar ilk bulan kazanır. Hemen şöyle bir Alpo'da sol ben sağa gideyim. Alpo solcu galiba. Şöyle şuralara bir bakalım.
Ben normalde sola. Ben direkt alt kazıya ineceğim. Direkt alt kazı. Çok hızlı kazıyoruz. O bayağı iyi.
Dik mi kazacaksın? Dik mi kazacaksın?
Ben direkt aşağıya gidiyorum.
Aşağı.
Şöyle ikili ikili kazalım da.
Oğlum adam akıllı bir... Ay! Düşün.
Şöyle direkt gece görüşü iksirini basalım.
Aynen. Basalım gitsin. Oo arkadaşlar güzel bir mağara bulduk. Nice. Daha deminki mağaraymış anasını satayım. Ah! Lan ölüyordum lan.
Evet, eminim. Çok eminim ben bulacağım.
Ne?
Direkt bazalta indim ben şu an.
Ağzına burnuna tüküreyim ya.
Demir buldum. Demir de öylesine kalacağım şu an arkadaşlar. Şuradan itibaren.
Oğlum ben mağara bulamadım.
59'a ineceğim direkt. Bedrock.
Şura mağara mı? Şura mağara olsun abi.
Sen mağara bulmakla uğraş oğlum, ben buldum bile.
Aha. Bu ne lan?
Mağara.
Lapis buldum.
İnşallah çok kısa sürer. Hadi direkt altına çıksın.
No. Oğlum mağara yok lan.
60 değil, 59 iyidir.
Ya bir de siz çıktınız anasını satayım her yer şey ya.
Bu mob mu? Canlı mı?
Zombi ya. Ya küçük zombi anasını satayım.
O durum için elmas kazma hazırladım ya ben.
Ah! Creeper götümle patlıyor. Lan oğlum bir mağara bulamadık ya.
Hadi bakalım. Elmas bulalım. Direkt şurada videonun videosu yok oluyor.
Ah.
Ben de
Ah. Ama elmas bulmak o kadar kolay değil ya. O yüzden.
lav buldum. Lav çıktı.
Ananı sikeyim.
Biraz.
La bulduysan.
Eksi 59'dayım. Eksi 60'da ta yani Bedrock'ın hemen yanında lav çıktı.
Ben de daha maden bulamadım. Çok süper. Arkadaşlar maden yok ya. Videoya bir like atın da bulayım ya.
Şansımı denedim olmadı.
Abi ben de nasıl bir cenabetlik, nasıl bir...
Oğlum altına kalsana direkt. Belki direkt mağaranın yanına düşecek.
Oğlum öyle olmuyor ya.
Ben de şu an ölsem de mağara çıkmaz.
Niye?
Çünkü ben çünkü Bedrock var ya.
He.
Kırılmaz kaya. Onun yanında ben şu an onun üstündeyim biraz. Onun bir blok üstündeyim.
Aha! Buldun mu?
Elmas buldum. Yemin ederim elmas buldum.
Ya nasıl ya?
5. dakikadan elmas buldum.
Hoca kabullenemedi. Nasıl buldun oğlum hemen?
Vallahi elmas buldum.
Ya tam da mağara buldum ya.
<laughs> Elmas buldum.
Abi kanıtla nasıl buldum ben inanmıyorum.
Göstereyim mi?
Hoca kabullenemedi abi. Lan lan anasını. Tam göster lan.
Bak.
Sakin ol bakacağım. Sakin ol.
Hadi artık.
Bekle. Abi.
Abi neyim ben ya?
Harbi buldun mu lan? Göster şu an seni görüyorum.
Aha
Oğlum.
Aha görmüyorum aha.
Aa, hemen kazandım.
Oğlum daha şeyi kullanamadım ya.
3 tane çıktı şu an. Dördüncü de çıktı.
Neyse ya arkadaşlar, bir videoda da Alpo yensin, sevinsin.
Hadi bir daha kolay.
Sevinsin ya. Neyse, mikrofonu kapat dostum, mikrofonu kapat, anladın mı?
Hadi devam, devam et. Devam, devam, devam. Çok zor.
Anladın mı bebek?
Tamam.
Neyse arkadaşlar, bir videoda da Alpo kazandı işte. Olsun, sevinsin yani. Bulamadık da mağara bulamadın. Gitti elmas buldu. Enteresan bir şekilde. Neyse sıkıntı yok. Daha şunu kullanamadım ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğenirseniz söyleyin. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani altın versiyonunu başka, mesela daha kolayından demir versiyonunu falan çekeriz. O videolar gelir yani. Bu kadardı. Sağlık olsun, kazanamadık ama güzel bir videoydu yani. Umarım videoyu beğenirseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.